Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Oppo Inno iki bin yirmi bir etkinliği bitti. Ürünler tanıtıldı. Biz de ürünlerle ilgili haberleri teknoburan nokta net'te paylaştık. Etkinlik kapsamında tanıtılan, bence katlanabilir ekran pazarını kökünden değiştiren Oppo Find N serisi de ilgili bir ön inceleme videosu hazırlamaya çalıştım. Yani kısıtlı şartlar altında. Açıkçası şu anda da lansmandan e, görüntüler e, geliyor. Şimdi bunun aslında adının iki bin yirmi bir olması kadar saçma bir şey olamaz. Çünkü aslında iki bin yirmi iki etkinliklerinden bahsedeceğiz ama iki bin yirmi bir adıyla e, ortaya çıkıyor bu INNO Day etkinlikleri. Bana sorarsanız Oppo Inno iki bin yirmi iki olması lazım. Şimdi şu anda burada lansman başladı. Bence lansman başladığında bana sorarsanız en büyük sürprizlerden bir tanesi kesinlikle şuydu. Arkadaşlar görüyorsunuz. <laughs> Ben bir anda şok oldum. Ya Pete Lau abi bu adam ya, bu da yaşlanmış ya. Bununla beraber yaşlandık, Pete'le beraber yaşlandık gerçekten. Şöyle söyleyeyim, bir anda e, o, e, OnePlus'ın C E O'su Pete Lau çıktı ve hani Oppo'nun ürün yöneticisi olarak çıktı. Ya dedim arkadaş bu adam ne zaman dedim Oppo'ya geçiş yaptı. Tamam hani birbirleriyle ya çok da fazla bir şey söylemeye gerek yok ama zaten Oppo'da çalışıyordu. iki bin on dört yılında Oppo'da çalışıyordu bu adam ama yani baktığınız zaman bir anda yani burada hani Oppo ürünlerini tanıtan adam olarak sahneye çıkması hakikaten çok enteresandı. Ee, bana sorarsanız Carl Pei da herhalde e, bu lansmanı izledikten sonra vay be orada ben de <laughs> orada ben de olabilirdim demiş olabilir diye düşünüyorum. Oppo INNO Day iki bin yirmi etkinliği bitti. Ben biraz etkinlikte tanıtılan şeylerden bahsetmek istiyorum. Yani açıkçası biraz notlarımı aldım. Tabii ki notlardan biraz okuyacağım size. Oppo Air Glass adında bir ürün tanıttı ki bana sorarsanız aşırı derece gereksiz bir ürün. Hiç üzerine durmayacağım. Kullanılabiliteden çok uzak bir ürün. Ne işe yaradığını ben anlamadım. Anlayan varsa da yorumlarla eğer katkıda bulunursa aşırı dereceye sevineceğim. Dediğim gibi ben hiçbir şekilde bu işten bir şey anlamadım. Yani e, küçük bir ekran var. Bildirimleri gösteriyor. E, tamam çeviri yapacağım. Ya abi bunlar <laughs> çok çok uzak kaldı bunlar. Yani artık hani e, şöyle söyleyeyim ben. Mesela bakın bu Oppo Air Glass denilen bu ürün e, benim bundan yüz yıl evvel falan tanıtılan Google Glass'tan e, bence daha geride olan bir e, gözlük gibi görünüyor. E, yani işte gözlük takan insanların bu ürünleri kullanması falan yani çok çok aşırı derecede zor. Ben çok dediğim gibi bu sanal gerçek gözlüklerine yani çok böyle yatırım yapılması gerektiğini düşünmüyorum. Özellikle bu Metaverse'den sonra zaten hani tamamen ve tamamen arttırılmış gerçeklik yerine sanal gerçeklik gözlüklerine yatırım yapılması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani Oppo Air Glass da açıkçası tanıtıldı ama bana sorarsanız yani hiçbir şekilde herhalde çok da böyle satışa sunulmayacak ya da satışa sunulsa da çok az bir şekilde e, satışa sunulacak. İşte belki Oppo hayranları falan filan alıp bunu kullanabilirler. Şu anda da tabii Pete Lau e, Oppo Find N'den bahsediyor. Ondan bahsedeceğim. Onu en sona bırakacağım. Oppo bu dönemde bir de MariSilicon adı verilen arkadaşlar, MariSilicon X, X adı verilen bir görüntüleme teknolojisi, e, görüntüleme çipi tanıttı. Bu aslında bir N P U sistemi ve e, tamamen görüntüleme üzerine çalışan bir yapay zeka algoritmasını içeren bir çipi Bizlere tanıttı. Bu neden önemli diye soran insanlar olacaktır. Bence bu şundan dolayı önemli. Çünkü baktığınız zaman bugün chipset üreticisi olarak işte bir Apple'ı görüyoruz, bir de Samsung'u görüyoruz. Bunun haricinde Android ekosisteminde chipset üreten bir açıkçası üretici ya var dersek yani yalan söylemeyiz. Yok dersek de yalan söylemeyiz ama bana sorarsanız yok. E, Oppo'nun bu tarafta yani chipset geliştirmeye başlaması N P U teknolojisinden bile olsa arkadaşlar hani bir chipset geliştirmeye başlaması bence önemli. Ki bu e, MariSilicon X adı verilen bu N P U teknolojisini yani benim herhalde anladığım kadarıyla bu eskiden Güney Köprüleri falan vardı, hatırlar mısınız? Anakartlarda o Güney Köprüsü adı verilen bir sistemle herhalde e, bu yeni nesil Yonga setlerine entegre edecekler diye düşünüyorum. Bunu hep beraber göreceğiz. Tabii bunun entegre edilmesi için tabii ki chipset üreticisinin de oradan o Güney Köprüsü çıkışını artık nasıl olacak en ufak bir fikrim yok ama böyle bir görüntüleme teknolojisi tanıttı. Şimdi Oppo diyor ki bu N P U yani nöral işlem bilimi diyebiliriz arkadaşlar buna. Bu N P U teknolojisi sayesinde şu anki mevcut yapıda mesela Oppo Find X üç Pro ile e, bu sistemi karşılaştırdığımızda ki Find X dörtte olacak bu da arkadaşlar. Onun da müjdesini verelim. E, Find X dörtte iki bin yirmi ikinin arkadaşlar ilk çeyreğinde yani herhalde Şubat, Mart ayı civarlarında falan satışa sunulacak olan bir telefon. Bu telefonda diyor ki bu sistem olacak ve Find X üç Pro'ya göre Find X dört Pro'nun tam dört kat daha iyi görüntü işleme yeteneğine sahip olacağı söyleniyor. dört K'da yapay zeka destekli RAW formatında arkadaşlar görüntülerin işlenebilmesi hakikaten oldukça önemli. Bunun I C P tarafında da bir nokta yedi kat civarlarında bir artış sağlayacağı söyleniyor ki gerçekten bir nokta yedi kat belki birçok insan için çok da önemli bir rakam gibi gözükmeyebilir ama inanılmaz bir rakam arkadaşlar. Hem video tarafında hem de fotoğraf tarafında inanılmaz gürültüsüz bir fotoğraf ve video çekilmesi olanak sağlayacak düşük ışık performansının inanılmaz bir şekilde artacağından yine bahsediliyor. Yani bu MariSilicon X e, N P U'su önümüzdeki süreçte bence e, mobil pazarda fotoğrafçılık tarafında işi başka bir seviyeye doğru götürebilir. Bunu hep beraber göreceğiz. Özellikle arkadaşlar video çekimi tarafında bu yonga setinin, açıkçası bu yonga seti demeyelim ama bu işlem çekirdeğinin arkadaşlar oldukça başarılı işlere imza atabildiğini sanıyorum göreceğiz. Arkadaşlar bununla beraber Oppo bir de geri çekilebilir adı verdiği enteresan bir isim var arkadaşlar. Bir kamera sistemi kullandı. Şimdi bu kamera ile beraber gördüğünüz üzere bu kameranın böyle dışarı doğru çıkıp içeri doğru girebildiğini görüyoruz. Birçok insan demiş ki ya bu ne işe yarayacak? Abi ne işe yarayacağı çok açık ve net. Bununla beraber artık ana kamerayla yani bu atıyorum mesela diyoruz ki bir inç sensör var diyoruz. Bakın bir inç sensörle siz mesela optik zoom yapabildiğinizi düşünebiliyor musunuz? İşte bu sistem o sensörle optik zoom yapılabilmesine olanak sağlayacak. Şimdi biz optik zoomları nasıl yapıyoruz? Telefoto lenslerle yapıyoruz ya da daha da eğer e, gelişmiş bir telefonsa periskop lens adı verilen lenslerle yapıyoruz. Fakat bu periskop adı verilen bu prizmatik lenslerin üretim maliyetleri son dönemde öylesine arttı ki üreticiler zaten bunları çok fazla kullanmamaya başladı.
Açıkçası şöyle söyleyeyim. Zaten bu periskop lensi kullanan bir beş tane falan bir telefon var arkadaşlar. Bununla beraber e, bu süreci tamamen ve tamamen değiştirecek. Periskop lenslere ihtiyacın tamamen ortadan kalkacağı, hatta telefoto lenslerin de tamamen ortadan kalkacağı bir lens sistemine doğru geçiş yapılabilir arkadaşlar. Optik zoom kesinlikle ama kesinlikle bu noktada bence oldukça önemli bir detay. Bugüne kadar optik zoomları çok pahalı lenslerle yapmak zorunda kalıyorduk ama bu teknoloji sayesinde ana kamerayla bunları yapabileceğiz ve bu noktada sadece ana kamera ve bununla beraber işte bir de geniş açı sensörle yapamayacağımız hiçbir şey kalmayacak. Geniş açı sensörle beraber biliyorsunuz makro fotoğraflar da çekilebilmesine olanak sağlayan teknolojilerin de gelmesiyle beraber önümüzdeki süreçte sadece iki kameralı telefonları çok daha farklı bir şekilde çalışırken görebiliriz. Bu teknoloji de bu işe yarıyor. Birçok insan sormuş abi ne işe yarayacak ki bu falan diye. Kesinlikle arkadaşlar ana kameranın ana kameralarda artık devir tamamen değişti ve çok üst bir seviyeye geldi. Bu noktada dediğim gibi Oppo'yu kesinlikle ama kesinlikle tebrik etmek lazım. Bambaşka bir teknolojiyi mobil pazara sunuyor. Göreceksiniz. Bakın bu teknolojiyi dünya üzerinde birçok üreticinin aynı anda kullanmaya başlayacağına hep beraber şahit olacağız. Şimdi gelelim arkadaşlar Oppo N'e. Şu anda Pete Lau elinde Oppo N'i tutuyor ve insanlara gösteriyor. Gerçekten de arkadaşlar ben de zaten bununla ilgili açıkçası videoyu paylaştım. Yani ben e, hatta öyle bir hale denk geldi ki ben Galaxy Z Fold üçten arkadaşlar e, Oppo Find N'e geçiş yaptım ve arada uçurum var bakın. Gerçekten arada uçurum var. Şimdi katlanabilir telefon pazarındaki en önemli problemlerden bir tanesi menteşenin bu aralık kalmasıydı. Şöyle belki buradan kapanıyordu arkadaşlar ama şu taraftan aralık kalıyordu. Oppo ise bunu tamamen yok etmiş. Yani iki menteşe çat diye böyle kapanıyor arkadaşlar. Mükemmel bir ekran tasarımı. Bu yapılamaz deniyordu. Yapılabildiğini hep beraber gördük. Bununla beraber yine e, katlanabilir telefon pazarına yapılamayan şeylerden bir tanesi oluk sistemiydi. Oluk sisteminin de arkadaşlar e, burada Oppo N'de tamamen ve tamamen giderildiğini görüyoruz. Oppo belki Samsung'dan alıyor. Bugün hatta biz teknobura nokta net'te de e, grupta da e, editör arkadaşlarımızla bunu konuştuk. Abi dediler yani Samsung'dan ekran alıyorlar. Yani Samsung yapamıyor, Oppo nasıl yapıyor diye. Çünkü Oppo burada e, yeni bir şey deniyor. Yani burada yeni bir menteşe sistemi deniyor. Yani Samsung'un yolundan gitmeyerek bambaşka bir menteşe sistemiyle bu işi başka bir inovasyona taşıyor. Şöyle söyleyeyim, bakın ben hep söylüyorum yani Oppo Find X tasarımından sonra işte Find X ikinin bu ekip tarafından yapılmadığını söylemiştim. Ama Oppo Find X ekibi, yani o telefonu yapan ekip arkadaşlar Oppo Find N'i de çalışmış. Bu çok net. Yani e, çünkü bambaşka bir tasarımla karşına çıkıyor ve şunu söyledi Pete Lau, dedi ki yani dört sene boyunca bizleri bu tasarımı geliştirdik ve bugün nihai şekline bunu kavuşturduk dedi. Çok net söylüyorum arkadaşlar. Yani bugüne kadar gördüğüm en başarılı katlanabilir telefon ve ön ekran on sekize dokuz formatında olmasından dolayı da Tek elle kullanımı oldukça basit, oldukça kolay ve mükemmel bir performansa imza atıyor. Bence Oppo Find N ile beraber katlanabilir pazarda bambaşka bir seviyeye işi getirdi. Bundan sonra çıkacak olan telefonların hepsinin arkadaşlar ben bu şekilde bir tasarıma çıkacağını düşünüyorum. Kesinlikle bundan artık daha e, şu anda hiçbir kimse, yani şu an Samsung'un sunduğu bu menteşe sistemini kabul etmeyecektir. Samsung'un dediğim gibi artık e, Galaxy Z Fold dörtte göreceğiz arkadaşlar. E, bunu kullanacak. Şimdi e, aslında INNO Day iki bin yirmi bir kapsamında tanıtılmayan, biraz daha evvelinde tanıtılan da bir ekran altı kamera teknolojisi vardı biliyorsunuz. Bu ekran altı kamera teknolojisi de aslında ben Oppo Find N'de olur mu demiştim ama olmadı arkadaşlar. Oppo Find N'in fiyatı ile ilgili de şunu söyleyeceğim. E, yani bu ekran altı kamera teknolojisini tanıttı Oppo biliyorsunuz. yüz yirmi beş watt'ı da tanıttı biliyorsunuz yine iki bin yirmi bir içinde. Her iki teknolojinin de Find X dört serisinde kullanılacağı da yine artık burada söylendi desek yanlış bir şey olmaz. Fiyatları tam arkadaşlar şu an çeviremeyeceğim ama Oppo Find N'in iki yüz elli altıya sekiz galiba versiyonu arkadaşlar. bin iki yüz dolardan satışa sunulacak. E, beş yüz on ikiye on ikilik versiyonuysa yine yanlış hatırlamıyorsam bin dört yüz dolar civarlarında satışa sunulacak. E, şu anda baktığınız zaman katlanabilir telefon pazarına bakıyorsunuz. Yani işte Huawei'in, e, işte üç bin dolarlara sattığını görüyoruz. İşte Xiaomi'nin o da herhalde bin altı yüz dolar civarlarında falandı en son yanlış hatırlamıyorsam. E, bakıyorsunuz Samsung'a bin yedi yüz iki bin dolardan başladı. bin yedi yüz bin dokuz yüz dolar aralığında şu anda bir noktada diye görüyorum. E, bugün bakıyorsunuz bu telefona bin iki yüz dolardan satılıyor. Ya peynir ekmek gibi satar bu telefon. E, Oppo telefon yetiştiremez. Ha, Türkiye'ye bu telefon gelir mi? Oppo Find N gelir mi diyorsa soruyorsanız da ya çok zannetmiyorum. Çünkü ya ülkemizde şu an dolar kuru falan aldı başını gitti. Bu telefonun da gelmesi muhtemelen ilk çeyrek falan diyebiliriz. İlk çeyrekte şu an Türkiye'de dolar eğer böyle giderse ben doların ne kadar olacağını tahmin edemiyorum. Bundan dolayı Türkiye'ye bu telefon gelir mi? Yani Find X üç serisini Türkiye'ye getirmeyen akıl bu telefonu Türkiye'ye getirir mi? Bana sorarsanız getirmez. Yani getirirse kendisiyle çelişmiş olacak. Yani sen Find N'i getirirsen sorarlar adama, yani abi Find X üç serisini niye getirmedin derler. Ben Türkiye'ye geleceğini çok fazla düşünmüyorum. Oppo Inno iki bin yirmi bir etkinliğinde bunlar tanıtıldı. Oppo bana sorarsanız yani inovatif ürünler tabii ki zaman zaman tanıttı, inovasyonlarını gösterdi. Ama e, dünyada mesela ilk ekran altı kamera teknolojisini tanıtan firma Oppo olmasına rağmen, yüz yirmi beş wattı ilk defa tanıtan firma Oppo olmasına rağmen halen bunlarla ilgili nihai ürünleri ortaya koyabilmiş değil. Ben önümüzdeki süreçte Oppo'dan inovasyonlarını artık bizlere nihai ürün olarak sunmasını heyecanla bekliyorum. Oppo Find N beni Oppo Find X'ten sonra heyecanlandıran ilk telefon oldu arkadaşlar. Kesinlikle muhteşem, mükemmel bir tasarım var. Ve eğer bu telefon Türkiye'de de satışa sunulursa bence iPhone Killer falan olabilir. Bunu çok net söyleyeyim. Çünkü böyle bir telefon almak varken iPhone almanın hiçbir esprisinin olmayacağını düşünüyorum. Benim biraz uzattım, kusura bakmayın ama gerçekten de <laughs> ya Pete Love. <laughs> Abi bu adam ya yaşlanmış oğlum, adam yaşlanmış ya. Vallahi ben de yaşlandım. Pete de yaşlanmış arkadaş ya. Ama on numara bir adamdır bak. Bu adam var ya, on numara bir adamdır. Yani eğer Oppo'da iyi yerlere gelirse, ki ben anladığım kadarıyla Tony Chen buna el vermiş. Yani kesinlikle el vermiş Tony. Ee, ve Pete e, daha da gider diye düşünüyorum. Çünkü hakikaten çok iyi bir aurası olan bir adamdır. OnePlus'ı aldı. Çok daha iyi bir noktaya doğru getirdi. Ee, işte artık B B K Holding'in başka bir karar vermesinden sonra işte şu anda da Pete Lau elinde Oppo N'i tutuyor. Önümüzdeki süreçte hem Pete'i göreceğiz hem Oppo Find N'i göreceğiz. Heyecanla ürünlerin Türkiye'ye gelmesini bekliyoruz. Şunu çok net söyleyeyim. Eğer Oppo Find N gelirse de uzun süre herhalde kullanacağım birinci telefonum kesinlikle Oppo Find N olacak. Yeni videolarda görüşeceğiz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.